Türkiye.gov.tr adresinden erişilebilen e-devlet kapısını kullanarak kamu kurum ve kuruluşları tarafından sunulan pek çok elektronik hizmetten hızlı ve güvenli bir biçimde faydalanabilirsiniz. E-devlet kapısında yer alan hizmetlerden en çok kullanılanlar, adınıza açılmış veya müdahil olduğunuz tüm mahkeme dosyalarını görüntüleyebileceğiniz mahkeme dava dosyası sorgulama hizmeti, 4A SSK, 4B Bağkur ve 4C Emekli Sandığı kapsamında Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen primlerinizi görüntüleyebileceğiniz hizmet dökümü hizmeti, araç plakasından haciz, rehin ve benzeri bilgileri sorgulayabileceğiniz araç sorgulama hizmeti, vergi dairelerine kayıtlı borçlarınızı görüntüleyebileceğiniz vergi borcu sorgulama hizmeti, adınıza kayıtlı taşınmazlarınız ile ilgili detaylı bilgi alabileceğiniz tapu bilgileri hizmeti, çocuklarınızın notlarını ve devamsızlık bilgilerine ulaşabileceğiniz öğrenci bilgi sistemi, tüm operatörlerde adınıza açılmış mobil telefon hatlarını görüntüleyebileceğiniz mobil hat sorgulama hizmeti ve adliyelere gitmeye gerek kalmadan adli sicil belgesi alabileceğiniz adli sicil kaydı hizmetidir. Sık kullanılan hizmetlere doğrudan ana sayfamız üzerinden veya e-hizmetler bağlantısına tıkladıktan sonra karşınıza gelen sık kullanılan hizmetler sekmesini kullanarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz.